Merhaba kardeşim. Şimdi sana Peygamber Efendimizin bize naklettiği bir hadisi şerifi anlatacağım. Bu video belki senin için bir umut olacak. Belki günahlarından arınmana, pişman olmana vesile olacak. Bu video sana Allah'ın ne kadar da hikmet sahibi olduğunu bir kez daha hatırlatacak belki. Şimdi sadece dinle. Kıyamet kopar ve mahşer günü gelir. O gün herkesin hesabı görülür. Cenneti hak edenler cennete, cehennemi hak edenlerse cehenneme yönlendirilir. Cennettekiler büyük bir mutluluk içerisinde yaşar. Ancak cehennemdekilerse büyük bir acı ve pişmanlık içinde yalvarır. Zaman geçtikçe geçer. Cehennemdekiler o acıyı tekrar tekrar yaşarken cennettekiler büyük bir huzur içerisindedirler. Allah'a iman etmiş günahkar Müslümanlar azaplarını çektikten sonra bir bir cennete yönlendirilir. Uzun zaman geçtikten sonra cehennemden son çıkacak insan, yani cennete son girecek kişiye gelmiştir. Bu kişide sadece hardal tanesi kadar iman vardır. Yani o kadar azdır ki imanı, Peygamberimiz onu hardal tanesine benzetmiştir. Hardal tanesi çok küçüktür. Yani bu adam dünyadan çok az bir imanla ahirete göç etmiş ve cehennem cezasını çekmiştir. Bu kul öyle bir pişmandır ki yıllardır cehennemden çıkmak için Rabbine yalvardığı günahların hesabını gördükten sonra artık o gün geldi. Onun da cennete gitme vaktidir. Artık kurtuluş vakti gelmiştir. Sonsuz bir huzura ulaşmak için cehennemden çıkarılır. O insanı Allah cehennemden çıkartır. Ancak yüzü hala ateşe dönüktür ve adam yalvarmaya başlar. Ey Rabbim! Bu ateş bana çok zarar verdi ve alevleri beni yaktı. Ne olur yüzümü ondan çevir. Ne olur, ne olur Rabbim ateşten yüzümü çevir. Bu kul yalvarmaya devam edecek ve sonunda Rabbimiz diyecek ki, eğer bu isteğin gerçekleşirse başka bir şey isteyecek misin? Diyecek ki, hayır Rabbim, yemin ederim istemeyeceğim. Yeter ki şu ateşten beni çevir. Sonra Allah onun yüzünü ateşten çevirir. Sonra kul cenneti görür. O güzel cennetin kapısını görür ve dayanamaz Rabbine. Yeniden seslenir ve der ki, ey Rabbim, lütfen, lütfen beni biraz daha ileriye götür. Sadece cennetin kapısına kadar. Ve Allah diyecek ki, başka bir şey istemeyeceğim demedin mi? Vah sana Ademoğlu, ne kadar da güvenilmezsin sen.
Kul yalvarmaya, yakarmaya devam edince Allah diyecek ki, eğer bunu da gerçekleştirirsem başka bir şey isteyecek misin? Kul diyecek ki, hayır Allah'ım, yemin ederim başka bir şey istemeyeceğim. Allah bunu da kabul eder ve ona cennetin kapısına gitmesine izin verir. Kul cennetin kapısına geldikten sonra içeriye bakar ve içeride bir şenlik, bir huzur, bir cazibe görür. Cennet mükemmeldir. O kadar güzel bir yerdir ki, dünyadayken böyle bir yer görebileceğini hiç düşünmemiştir. O kadar ister ki içeriye girmek ister. Ama Allah'a söz vermişti. Nasıl istesin tekrardan? Utanır, sıkılır. Yemin etmişti. Ama insan değil mi bu? İnsan ya bu, dayanamaz, yeniden Allah'a seslenir. Ey Rabbim, cennete girmeme izin ver. İzin ver Allah'ım, gireyim. Allah diyecek ki, başka bir şey istemeyeceğim dememiş miydin? Vah sana Ademoğlu, ne kadar da güvenilmezsin. Kul öyle bir yalvaracak ki, gözyaşları içerisinde yalvaracak. Allah'ım ne olur, ne olur içeriye girmeme izin ver. Ve sonra Allah ondan razı olacak ve diyecek ki, gir kulum, cennete gir. Kul bunu duyduktan sonra o kadar heyecanlanacak ki hemen cennete girecek. Ve cennete girdikten sonra Allah ona diyecek ki, İste kulum, ne istersen kabul edeceğim. Ve kul istemeye başlar. O kadar çok şey ister ki artık isteyecek bir şey bulamaz. Allah hepsini bir bir gerçekleştirir ve der ki, kulum, sen cehennemden çıkan son kişisin. Sana cennetteki en az yeri hazırladım. Sen cennette en az yeri olan kişisin ve senin cennetteki yerin dünyanın 10 katı kadardır. Sonsuza kadar artık buradasın. Huzur içindesin. Huzur içinde olacaksın kulum. Kul çok şaşırmıştır. Çünkü cehennemden çıkan son kişi olmasına rağmen Allah her istediğini gerçekleştiriyor ve dünyanın 10 katı kadar da cennetten yer veriyordu. Allah'a der ki, Allah'ım, sen ki Rabbimizsin. Benim gibi bir zavallıyla neden alay ediyorsun? Allah der ki, hayır, seninle dalga geçmiyorum. Alay etmiyorum kulum. Gerçekten bu dediklerim senindir. Artık burada sonsuz huzur içinde olacaksın.
Kul cennette yaşamaya başlar ve sonsuza kadar mutlu olacaktır artık. Sonsuza kadar dertlerden arınmış, sıkıntılardan, cehennem azabından arınmış bir şekilde sonsuz mutluluk içerisinde yaşayacaktır. Kardeşim, sen Kur'an'ı okuyarak hüzünlenirsen, sen ki namaz kılarsan, sen Rabbinden korkuyorsun. Hani sen yemeğe başlamadan besmeleyle başlardın, sen yemeği bitirince elhamdülillah derdin. Senin bu imanın bu kuldan kat kat daha fazladır belki. Ama öyle bir zamandayız ki artık kıyamet yaklaşıyor. İmanlar uçup gidiyor. Ahir zamandayız. İmanımızı kurtarmalıyız. Neden bahsediyorum biliyor musun? Artık bize Allah'ı unutturacak arkadaşlardan uzak duralım. Artık kılmıyorsan başlayalım şu namazlara. Artık biraz da kitap okuyalım, ne dersin? İslami kitaplar olsun ama. Kendimizi geliştirelim. İmanlı yaşayıp imanlı ölelim. Ne dersin? Bak görüyorsun. Allah o kadar merhametli ki cennete son girecek kuluna bile bu kadar şeyi nasip ediyor. Senin imanın emin ol onunkinden daha fazla. Ama bu imanı korumalısın. Kılmıyorsan lütfen artık namazlarını kıl. Okumuyorsan oku artık Kur'an'ı. Araştır dinini. Rabbini araştır. Tanı Allah'ı. İnsan sevdiğini tanımaz mı? Tanımadan Allah'ı nasıl seviyorsun sen? Allah'ı seviyor musun denilince tabii ki seviyorum diyorsun. Ama insan tanımadığı birini nasıl sever? Allah'ı tanı. Tanı seni yaratanı. Artık günahlarına şöyle samimi bir tövbe et. Yeniden başlamaya karar ver. Kararlı mısın? Bak etrafına, hala dünyadasın ve yaşıyorsun. Daha ölene kadar birçok ibadet yapabilirsin. Birçok insana ulaşabilirsin. İslam'ı anlatabilirsin. Birçok İslami kitap okuyabilirsin. Namaz kılabilirsin. Cenneti kazanmak zor değil. Emin ol zor değil. Cehennemden son çıkan insana bu kadar çok şey kazandırılırken sen cehenneme girmeden cennete giren kulların halini bir düşün istersen. Bir düşün. Acaba ne kadar çok şey verilecek? Aklın alıyor mu? Cennete giden kullardan olmak istemez misin? Kim istemez ki, değil mi? Hadi kardeşim, hadi sen de yaparsın. Şimdi güzel bir tövbe et. Kalk, bir abdest al. Abdestini yenile. 2 rekat namaz kıl. Bırak artık dünyayı, ne dersin?
Şimdi kalkacaksın ve iki rekat namaz kılacaksın. Bir oyundayız biz. Dünya oyun ve eğlenceden ibaret. Ve bir gün bu oyundan uyanacağız. Hadi kardeşim, oyun bitmeden artık Allah'a yönel. Allah için ayağa kalk. Allah hepimize imanla yaşayıp imanla ölmeyi nasip etsin. Lütfen bu videomuzun insanlara faydalı olması için, bir kişi de olsa faydalanabilmesi için paylaşmayı ihmal etme. Allah senden razıyım kulum demeden ruhunu teslim almasın. Ama bunun için Allah'a yönelmen, onu tanıman, istediklerini yerine getirmen gerekir. Sevdiğin biri olsa, senden bir şeyler istese, onu seve seve yapmaz mısın? E Allah'ı da sevdiğini söylüyorsun. Peki neden istediklerini yapmıyor, nefsimize uyan davranışları sergiliyoruz? Hadi bugün tefekkür ve düşünme zamanı. Kendine gel, silkelen, kalk. İki rekat namaz kıl ve bugüne kadar işlediğin bütün hatalarına, bütün yanlışlarına, yanılgılarına tevbe et. Allah'ım, ben senin razı olacağın bir yaşam istiyorum diye dua et. Samimi, içten bir tövbe et. Allah'a yakar. O seni duyacaktır, emin ol. Yeter ki gönülden ona nidanı ulaştır.